Şiir Baba, bir de bize türkü söyleyiver.
Tamam, söyleyelim. Bağda çalışırken e, şey yapıyorum ben. Hemen mani gibi oluyor. O da türkü söylüyor. E, bak üzüm keserken. Üzüm yedim asmalardan, şelvar giymiş basmalardan. Gel ve bana sevdiceğim, darılmadan sen küsmeden. Üzüm kestim kara kara, selam olsun nazlı yara. O yarı ben çok özledim, gelse bana ara sıra vay. Üzüm yedim beyaz beyaz, yapma gülüm sen bana naz. Ben seni çok özlemişim, yanağından öpsem biraz. Üzümleri pekmez ettim, yar ben sana neler ettim. Beni bırakıp el- tatlı tatlı yiyecektik. Beni bırakıp ele gittin vay. Bu da böyle bir şey.
Tamam, çok teşekkür ederim. Güzel, el- ağzına sağlık.